Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on dokuz Nisan Cumartesi günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte BIST yüz teknik analizi yapmaya çalışacağız. iki adet yükseliş potansiyeli hisse senedi mevcut ve borsa ne zaman yükselebilir? Bir de bunları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlattığım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselere, fırsat hisselerine ve borsa haberlerine ulaşabilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselerin ismini yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede Telegram kanalında paylaşmaktayım ve hemen konumuza dönelim. Şimdi BIST yüz endeksine baktığımızda dokuz bin üç yüz on yediye yüzde sıfır virgül seksen dörtlük gerileme ile düşüş yapmış. Ve baktığımızda güncel destek noktası dokuz bin yüz doksan dokuz olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Güncel direnç noktası ise dokuz bin dört yüz elli altı olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Biliyorsunuz ki Perşembe günü Merkez Bankası üç yüz elli baz puanlık faiz arttırımına gitti. E, dolayısıyla bu da borsa piyasasını olumsuz yönde etkiledi, negatif yönde etkiledi. Lakin borsa için yeni gelişmeler söz konusu. Yeni gelişmeleri şimdi az sonra ele alacağız. E, şöyle baktığımızda zaten BIST yüzün grafiğinin konsolidasyon sürecinde olduğunu söyleyebilirim. Yani yatay seyirde hemen hemen gittiğini söyleyebilirim. Bir gün dokuz bin iki yüz, bir gün dokuz bin üç yüz, bir gün dokuz bin iki yüz, bir daha dokuz bin üç yüz. Yani hep aynı yerlerde hemen hemen konsolidasyon hareketine gitmekte diyebilirim, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla herhangi bir şekilde atak yok. E, BIST yüz için şunu da söyleyebilirim. dokuz bin beş yüzün üzerinde kapanış yapması halinde BIST yüzün düşeni kırması anlamına gelir. Dolayısıyla dokuz bin beş yüz üzerinde kapanışlar E, yukarı yönlü ataklara sebep olabilir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Peki borsa ne zaman yükselebilir? Elimizde ne gibi veriler var? Bir de bunları bir değerlendirelim isterseniz. Evet kıymetli dostlarım, şu anda X-Bank endeksini açmış bulunmaktayım. Bankacılık endeksini açmış bulunmaktayım ve baktığımızda, e, dün yüzde iki virgül doksan ikilik yani yuvarlama hesabıyla yüzde üçlük bir gerileme söz konusuydu. on bir bin beş yüz elli dokuz seviyesine gerilemiş ve burada kapanışını yapmış. Dolayısıyla X-Bank için sizlere şunu söyleyebilirim. on bir bin yüz doksan altı desteği bulunmakta. Bakın on bir bin dokuz yüz kuvvetli destek kırıldı. on bir bin yüz doksan altı desteği bulunmakta. Bu destek kuvvetle muhtemel yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte gerileyebilir. Yüksek ihtimal gerileyecek. Bunu belirtmekte fayda var. Ve benim düşüncem X-Bank on bir bin yüz doksan altıdan tepki alabilir. on bir bin yüz doksan altıdan tepki alması halinde, e, tekrardan bu sefer on bir bin dokuz yüz e, kırılan o destek vardı. Direnç halindeydi. Tekrardan destek olması halinde, e, borsanın da yükselmesi demektir. Yani toparlamak gerekirse on bir bin iki yüz desteği şu anlık bizlerin karşısına çıkan güçlü destek noktası. Bununla birlikte önümüzdeki en yakın direnç noktası ise on bir bin dokuz yüz olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Yani güncel güçlü direnç noktası. Dolayısıyla şunları size söyleyebilirim. Ben on bir bin yüz doksan altıdan tepki alacağını düşünmekteyim.
Bununla birlikte buradan tepki alması halinde ya endeks de yukarı yönlü gider. Nasıl endeks de yukarı yönlü gider diye soracak olursanız X-Bank zaten endeksi etkileyen en önemli endekslerden birisi. Yani bankacılık sektörü. Bankacılık sektörü BIST yüz endeksini etkileyen en önemli endekslerden birisi. Bununla birlikte işte diğer endeksler de var. Sanayicilik endeksi var. E işte diğer endeks çeşitleri var. Lakin bu gerçekten de önemli derecede etkiliyor. Dolayısıyla on bir bin dokuz yüzün üzerine atması halinde bu sefer şöyle bir adet daha direnç noktası çizmek gerekirse bu da on üç bin iki yüz kırk beşte bulunmakta. Yani şöyle bir durum daha vardı. Ekonomistlerin bir yorumu vardı. on bir bin dokuz yüz desteğine tutunması halinde X-Bank'ın, onu da yine bulursam paylaşacağım Telegram'da, on bir bin dokuz yüze tutunması halinde on üç binli rakamlara tepki alabilir. Bakın bu ekonomistlerin yorumu, benim yorumum değil. E bununla birlikte on bir bin yüz doksan altı karşımıza çıkıyor. Burası güçlü bir destek. Dolayısıyla buradan tepki alıp yukarı doğru gideceğini düşünmekteyim ben X-Bank'ın. E, X-Bank yukarı giderse e, borsa endeksi de durmaz zaten yerinde. Bununla birlikte zaten X-Bank endeksine baktığımızda on beş bin altı yüz ile on altı bin dört yüz arasında düşüşten kaynaklı bir gap boşluğu söz konusu. Yani bu gap boşluğunu erken ya da geç almak zorunda. Bak almak zorunda diyor. Ve şöyle on bir bin yüz doksan altıdan tepki aldığını varsayarak şu gap noktasına bir e, çizgi çekmek istiyorum. yüzde kırk altıya yakın bir kar marj potansiyeli söz konusu. Bakın yükseliş potansiyeli. Yani bu X-Bank yüzde kırk altı yükseliş yaparsa e, borsa endeksi de yerinde durmaz. O on bin sekiz yüzler, on bir binler veya daha yukarıları olabilir. E, bu tür noktalara gidebilir. E, dolayısıyla bu noktalara gitmesi halinde e, endeks hisseleri duracak mı? Durmaz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Yani ilk başta X-Bank'ta on bir bin yüz doksan altıyı bekleyeceğiz. Daha sonrasında gap boşluğuna gitmesini bekleyeceğiz. Ve bir de size şunu söylemek istiyorum. Eğer cebinde nakit olanlar varsa, e, kademeli bir şekilde, e, endeks hisseleri toplayabilir. BIST yüz endeks hisseleri toplayabilirsiniz bakın. Koç Holding'i var içerisinde, işte Floto'su var, Tüpraş'ı var, çeşit çeşit hisseler var, sağlam baba tahtalar. Toplayabilirsiniz. Bakın kademeli bir şekilde, acele etmeden. Bakın acele etmeden. Kademeli bir şekilde böyle şu düştü mesela, atıyorum ki ne diyelim, Koç Holding yüzde iki üç düştü, al. Örnek veriyorum. Ne bileyim Floto yüzde beş düştü, al. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani hangisinde düşüş varsa, güzel bir potansiyel fırsat vermişse onu al. Onu demek istiyorum. O yüzden cebinde nakiti olan için güzel fırsat dönemleri bunlar. Ee, bununla birlikte Goldman Sachs Bankası tarafından da ayrı bir veri var. Goldman Sachs Bankası'nın verisine baktığımızda Temmuz ayında ekstra bir şey olmazsa Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz indirimine gidebilir şeklinde de bir haber mevcut.
Bu Goldman Sachs Bankası bundan bir, bir buçuk ay önce, bu faiz kararından bir, bir buçuk ay önce e, demişti ki Merkez Bankası üç yüz elli baz puanlık faiz arttırımına gidebilir. Böyle bir ihtimal neredeyse piyasada yoktu. Bakın düşük bir ihtimal vardı. Yani yüzde seksen sabit tutulması gerekiyorsa yüzde yirmi de faiz arttırımına gidilmesi gerekiyor şeklinde bir yorum vardı. Yani çoğunluk faizin sabit tutulmasıydı. E, faiz indirimi diye bir şey zaten söz konusu değildi. Gündemde öyle bir şey yoktu zaten. Dolayısıyla Goldman Sachs Bankası çıktı ve dedi ki üç yüz elli baz puan ben faiz arttırımı beklemekteyim Merkez Bankası tarafından. Böyle bir faiz arttırımına gidebilir. E ne oldu? İki gün önce yani Perşembe günü e, Merkez Bankası üç yüz elli baz puanlık faiz arttırımına gitti. Yani demek oluyor ki bu Goldman Sachs Bankası'nın tahmini veya analizi güzel. Değil mi? Yani bunu böyle söyleyebilirim. Bununla birlikte şimdi ne diyor? Hemen bakın Perşembe günü faiz kararı açıklanıyor. Akşamına yanlış bilmiyorsam o haberi yapıyor. Akşamına da diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Temmuz ayında aksi bir durum olmaz ise faiz indirimine gidebilir. Dolayısıyla şöyle bir duruma varabiliriz. Nedir o? Merkez Bankası faiz indirimine giderse bu piyasada önceden böyle bir konuşulur. Yani gündem haline gelir. Nedir bu? Temmuz ayında mesela faiz indirim kararı varsa veya e, Merkez Bankası'nın toplantısı varsa ve bundan bir ay önce eğer ki faiz indirimine dair konuşmalar artarsa veya bir buçuk ay öncesine artarsa e, elbette ki borsa endeksi, BIST yüz endeksi, bununla birlikte bankacılık endeksi olsun. Yani ilk başta bankacılık endeksi, ondan sonra bizim BIST yüz endeksi, BIST otuz endeksi, bunlar da bunu fiyatlayacaktır. Yani yukarı yönlü tepki alma ihtimali söz konusu olabilir. E böyle bir durum olduğu için de X-Bank olsun, BIST yüz olsun, BIST otuz olsun, diğer sanayicilik olsun, diğer endeksler olsun, her neyse e bunların da tepki alması demek. Yani dolayısıyla Temmuz ayında böyle bir durum söz konusu. E, bunun da zaten bir, bir buçuk ay öncesinden gündeme gelmesi halinde faiz indiriminin böyle bir durumun mümkün olabileceği konuşulursa e, elbette ki borsada bunu fiyatlar. Yani yukarı yönlü tepki alabilir. E, bununla birlikte şöyle endeksine baktığımızda zaten X-Bank için on bir bin yüz doksan altı desteği karşımıza çıkıyor. Ben de buradan tepki alacağını düşünmekteyim açıkçası. Bununla birlikte BIST yüz endeksi dokuz bin, dokuz bin iki yüzlere zaten gerileyebilir. dokuz bin iki yüz destek noktası zaten, onun altında dokuz bin kırk beş bulunmakta yanlış bilmiyorsam. Onun da destek noktaları o şekilde bulunmakta. Yani genel olarak söyleyebileceğim bunlar. E, Haziran ayında zaten bize faiz indirimi bekliyorduk. Daha doğrusu ben bekliyordum. E, Goldman Sachs Bankası da Temmuz ayı diyor. E, genel olarak zaten baktığımızda Haziran-Temmuz aylarında bir faiz beklentisi ufaktan ufaktan mevcut gibi duruyor. Yani böyle bir durumda söz konusu olursa veya böyle bir durum gündeme daha çok gelirse, fiyatlanırsa e, borsa içinde yükseliş olabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte.
E bununla birlikte zaten endeks hisseleri burada daha ciddi gidebilir. Yani endekse bağlı, BIST yüze BIST otuza bağlı olan hisseler daha iyi gidebilir. Geride kalmış hisse senetleri daha iyi gidebilir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen şahsi yorumumdur. Almanız, satmanız durumunda bunun sonucunda kar veya zarar etmeniz halinde sorumluluk tamamen size aittir. Evet, isterseniz iki adet hissenin teknik analizini yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet kıymetli dostlarım, şu anda Koç Holding hissesinin grafiğini açmış bulunmaktayım ve baktığımızda yüz kırk üç yirmide bir düşüş yapmış. yüzde sıfır virgül yirmi sekizlik gerileme ile yüz kırk üç yirmi seviyesine gerilemiş ve baktığımızda şöyle yüz kırk üç otuz desteği bizlerin karşısına çıkmakta. Çok ufak milim de olsa kırmış bulunmakta, lakin genel olarak desteğe tutulmuş diyebiliriz. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim Koç Holding hissesi için yüz elli bir otuz güncel direnç noktası. Yani buradan tepki alması halinde yüz elli bir otuza yükselebilir. Buranın da üstünde kırıp kapanış yapması halinde yüz altmış bir yetmiş seviyesini test edebilir. Bunun üzerinde yüz yetmiş bir altmış, yüz yetmiş sekiz doksan ve iki yüz bir kırk pivot direnç seviyesi bulunmakta. Şöyle bir adet daha direnç seviyesinin olduğunu söyleyebilirim. O da şu noktada bulunmakta. yüz seksen dört doksanda bulunduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte Koç Holding hissesi de eğer ki bu dediğim gibi endeksin artması durumunda, e, ilk başta zaten X-Bank endeksini etkiliyor. Ondan sonra zaten BIST yüz, BIST otuz endeksini etkiler. E, dolayısıyla Koç Holding de BIST yüz ve BIST otuz endeksinde olduğu için ve baba tahta olduğu için, e, dolayısıyla Koç Holding, e, bu yükselişten elbette ki yararlanacaktır. E, dolayısıyla zaten yüz seksenleri görmüştü bu endeks on bin sekiz yüz iken. E, tekrardan yüz seksenleri görebilme imkanı söz konusu olabilir. Veya daha da üzerine kırabilir, iki yüzleri görebilir. Dolayısıyla şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse, e, güncel fiyattan şöyle yüz seksenli rakamlara bir ölçüm yapmak gerekirse, e, yüzde yirmi altılık yirmi yedilik potansiyel bir kar marjı bırakabilir. Bununla birlikte iki yüzlü pivot dirence gitmesi halinde yüzde kırk ikilik kar marj potansiyeli söz konusu olabilir. Koç Holding hissesi için bunu söylüyorum. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bu noktalardan tepki alabilir, almayabilir. Yine biz süreci takip etmeye çalışacağız. Ama genel olarak değerlendirmem bu yönde. Yani X-Bank'ın on bir bin yüz doksan altı desteğinden tepki alması halinde, piyasada güzel haberlerin olması halinde, işte ne bileyim Merkez Bankası'nın faiz indirimine gidebileceğine dair o haberlerin, işte yorumların, tahminlerin kuvvetlenmesi halinde e, elbette ki borsada bunu fiyatlayacaktır yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla Koç Holding olsun, diğer hisseler olsun, BIST yüz, BIST otuz, baba tahtalar olsun, bunlar da elbette ki tepki alacaktır diye düşünmekteyim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet, birinci hissemizin analizini yapmış bulunmaktayız. İsterseniz ikinci hissemizin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli dostlarım, ikinci hissemiz ise Floto. Şimdi Floto hissesine baktığımızda dokuz yüz on beş ellide bir kapanış söz konusu. yüzde sıfır virgül yirmi ikilik gerileme ile dokuz yüz on beş ellide kapanışını yapmış. Ve dokuz yüz yedide bir adet destek noktası bulunmakta Floto hissesi için. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim.
Buranın üzerinde kalması halinde, yani dokuz yüz yedinin üzerinde kalması halinde, bunun üzerinde kapanışlar yapması halinde ve buradan tepki alması halinde dokuz yüz kırk üç elli direnci bizlerin karşısına çıkmakta. Buranın da üzerinde kırıp kapatması halinde ise bin on bir, onun üzerinde ise bin yüz yirmi bir direnç noktası bulunmakta. Ve yine bir adet daha buraya direnç noktası ekleyebilirim. O da bin yetmiş yedi olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Genel olarak endeks on bin sekiz yüz iken e, Froto hissesine baktığımızda bin yetmiş yedili rakamlardaydı. Hadi bin yüzlü rakamlar da belki bu zamanda görebilir veya görmeyebilir. Ama bin yetmiş yediden biz örnek verelim. E, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şuradan bir ölçüm yapmak gerekirse ve buradan bin yetmiş yedi e, direncine götürdüğümüzde yüzde on yedilik on sekizlik bir kar marj potansiyeli olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir kar marjı söz konusu olabilir. Ve baktığımızda Froto hissesi tam da e, destek noktasında kapanışını yapmış. Bir önceki tepki aldığı destek noktasına baktığımızda o da sekiz yüz seksen altıda bulunmakta. Dolayısıyla eğer ki buranın kırılması halinde bunun aşağısında sekiz yüz doksan sekiz, onun aşağısında sekiz yüz seksen beş desteği bulunmakta. Yani dokuz yüz yedi kırılırsa tekrardan bu bir önceki tepki aldığı destek noktasına gelebilir ve buradan da tepki alabilme durumu daha da kuvvetlenebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani Froto hissesi içinde yine söyleyebileceğim bu. Yine BIST yüz, BIST otuz tahtası sağlam baba şirketler, yani Koç Holding olsun, Froto olsun, bunlar baba tahtalar. Dolayısıyla bunların da ben primleneceğini düşünmekteyim. İsterseniz iki adet daha ekstra bir hisse analizi yapalım. E, maksat video daha dolu dolu olsun. Ondan da iki adet hissenin de analizini yapalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Evet kıymetli dostlarım, üçüncü hissemiz ise BİMAŞ. Şimdi BİMAŞ hissesine baktığımızda dört yüz kırk yedide yüzde iki virgül kırklık düşüş ile negatif bir kapanış söz konusu. E, BİMAŞ hissesine baktığımızda yükselen trendde seyrine devam etmekte. dört yüz kırk dört elli desteği güncel olarak bizlerin karşısına çıkmakta. dört yüz altmış bir yirmi beş direnci de güncel olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Endeks on bin sekiz yüz iken, e, yanılmıyorsam bu, e, BİMAŞ hissesi beş yüz kırklı beş yüz otuzlu rakamlarda yanılmıyorsam. E, şu anda dört yüz kırk yedili rakamlarda, yani neredeyse yüz liralık fark söz konusu. E, bununla birlikte düşüşten ötürü de bir gap boşluğu bırakmış. E, bu gap boşluğunda yine erken ya da geç alacaktır. Teknik analiz kuralıdır zaten bu. dört yüz doksan ile beş yüz dört arasındaki gap boşluğu durmakta. E, zaten önceki zamanda da bir gap boşluğu söz konusu. Dolayısıyla bir ölçüm yapmak gerekirse, e, şöyle güncel rakamdan, e, beş yüz otuz diyelim biz buna. beş yüz otuz beş de olabilir hatta. beş yüz otuz beş diyelim. Yani yuvarlama hesabıyla yüzde yirmilik bir kar marj potansiyeli söz konusu olabilir. BİMAŞ hissesi için söyleyebileceğim bu. Ee, onunla birlikte ekstra söyleyebileceğim bir şey yok. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi yorumumdur. Bunu yine belirtmekte fayda var. İsterseniz bir diğer hissenin de yine analizine geçelim. Evet değerli dostlarım, bu da yine BIST yüz hissesi olduğu için bunu da burada paylaşmak istedim. Elbette ki diğer hisseler kadar, e, baba tahta değil, yan tahtalarda yine güzel bir hisse olduğu için bunu da yine sona eklemek istedim.
Yani üç artı bir şeklinde bir konsept yaptım. üç tane baba tahta, bir tane yan tahta şeklinde bir konsept yaptım. Şimdi bu hissede de kar marj potansiyeli yüksek olabilir. Bu hisse zaten bu hisse zaten otuz birli rakamlardan düştü. O endeks on bin sekiz yüz iken bu otuz birli rakamlardaydı. otuz buçuk, otuz bir o civarlardaydı. yirmi dokuz buçuk arasına düşüp tepki yapıp oradan tekrar otuz otuz birli rakamlara yükseliş sağlardı. Şimdi güncel fiyattan biz bu hisseyi bir ölçüm yapmak gerekirse ve buradan da otuz birli rakamlara bir ölçüm yapmak gerekirse yüzde yirmi beş buçukluk bir kar marj potansiyeli söz konusu. Biz bunu yüzde yirmi beşe yuvarlayalım. Böyle bir kar marj potansiyeli söz konusu olabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ee, dün yüzde bir virgül otuz beşlik gerileme ile yirmi dört yetmiş altıda kapanışını yapmış. Ee, bununla birlikte buradan tepki alması halinde, bu destekten tepki alması halinde, e, daha doğrusu desteği kırmış. yirmi dört seksen altı desteğini ufak da olsa kırmış. Yani tepki alıp almamasına bağlı pazartesi günü daha da aşağıya gitmesi halinde destek zaten ciddi anlamda kırılmış demektir. E, bundan sonra da yirmi iki kırk dört desteği bizlerin karşısına çıkmakta. Yani, e, bu hisselerin tepki aldığı, bir önceki tepki aldığı noktadan yükseliş sağlamış, tekrar o tepki aldığı noktaya gerilemiş durumda şu anda A V D yazılım hissesi. Dolayısıyla buranın altına kırılması halinde güçlü bir destek kırılmış olacak. E, bu güçlü desteğin kırılması halinde de yirmi iki kırk dörtte gerileme yaşanabilir. Buralardan tepki alması halinde dediğim gibi yüzde yirmi beşlik kar marj potansiyeli söz konusu olabilir. O noktalara gelmesi halinde yaklaşık yüzde otuza yakında bir kar marj potansiyeli söz konusu olabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Yani bu X-Bank'ın durumuna bakacağız. E, piyasadaki haberlere bakacağız. Bu faiz kararıyla ilgili tahminler, yorumlar ne durumda bir bunlara bakacağız. Yabancı bankaların değerlendirmelerine bakacağız. Bakalım piyasada neler oluyor, neler bitiyor. Bunları bir değerlendirip bu yükseliş ne zaman olabilir, ne olabilir? Bunları daha da iyi bir şekilde analiz edebiliriz. Ama genel olarak değerlendirmem bu şekilde. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hissenin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.